Merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray Kadıköy'de sıfır sıfır berabere kaldı rakibi Fenerbahçe ile. E, bu maça elbette ki hakem kararları damga vurdu. Ama bunun ötesinde e, Galatasaray istediği oyunu oynayamadı ama buna rağmen Fenerbahçe'den daha iyiydi. Ne demiştik? İki gündür. İki gündür şunu söylemiştik. Galatasaray'ı bu ligde yenebilecek tek takım yine Galatasaray'ın kendisi. Bunu net bir biçimde Kadıköy'de de gördük. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenebilecek oyunu asla oynayamaz. Ama Galatasaray birazcık iyi oynasaydı, birazcık gerçek kimliğine yakın ortaya, oyun ortaya koyabilseydi bu karşılaşmadan yüzde yüz galip ayrılırdı. Ben Kerem Demirbay'ın orta sahada oynatılmasını yadırgadım. Çünkü Kerem Demirbay tamam Karagümrük maçında oynuyor, buna benzer o düzeydeki karşılaşmalarda forma giyebilir, pas yüzdesi yüksek de oynayabilir ama derbide daha sert bir orta sahaya ihtiyaç vardı. Daha bitirici, daha yırtıcı, daha fazla rakibe baskı yapan alan ve doğru top kullanan orta saha oyuncusuna ihtiyaç vardı. Bunu da Kaan yapabilirdi ama Okan Hoca'nın demek ki bir bildiği vardı. Onunla başladı. Ben elbette ki bununla birlikte Sanchez'in yokluğunda Nelsson'un iyi oynayabileceğini düşünmüştüm. Beklediğim gibi de bir performans sergiledi Nelsson. Başarılıydı. Ama ön bölgede, ön bölgede Galatasaray üretim, üretimden e, yoksun futbol oynadı. En büyük sorun da bu. Galatasaray yani e, yüzde ellisi ya da yüzde ellinin altında oynadığı maçlarda bile rakibine karşı, Fenerbahçe'ye karşı üstün futbol oynayabiliyor ki bugün e, ilk yarıda topla oynama oranında Galatasaray e, yüzde altmışların üzerine çıktı. Fenerbahçe yüzde kırkın altındaydı. E, dolayısıyla yani yüzde kırklardaydı, yüzde ellinin altındaydı Galatasaray yüzde altmış olduğu için. E, yani bu kadar kötü vasat bir oyunda bile Fenerbahçe üstünlük kurabiliyorken Galatasaray birazcık oyununu yüzde ellinin üzerine çıkarsaydı hiç kuşku yok ki bu sahadan rahatlıkla galip ayrılabilirdi. Ama öyle olmadı. Yani ön bölgede özellikle Hakim Ziyech, Mertens e, ve Kerem Aktürkoğlu inisiyatif alması gerekirken bu inisiyatifleri alamadılar maalesef. Doğru top kullanamadılar. Icardi'yi besleyemediler. Buna rağmen Icardi takım savunmasında da olmaya gayret etti. Kerem Aktürkoğlu ise son böl- son dönemlerde maçın son oyundan çıkan çıkmadan hemen önceye kadar işte takım savunmasına katkı sağlamaya çalıştı. Geriye kadar geldi, top çıkardı. Çünkü ileride hiçbir şey yapamıyordu. Mertens inisiyatif almadı. İnisiyatif almayan, topu doğru kullanmayan Mertens'in oynaması mümkün değil. Hele ilk yarıda bir e, pozisyon var ki altı pasın hemen üzerinde yan taraftan e, topu kaleye e, atamıyor ve çektiği şut taca gidiyor. Yani bu kadar e, kötü bir oyun kurucuyla oynarsanız, forvet arkası oyuncuyla oynarsanız yani pozisyon üretmekte zorlanırsınız. E, nitekim Galatasaray Fenerbahçe'den e, istatistiklerden e, de daha istatistiklerden de ortaya çıktığı gibi daha iyi oynadığı halde, daha önde olduğu halde pozisyon üretmekte, rakip takım kalecisini zorlamakta e, güçlük çekti. Yani zorlayamadı, şut atamadı. E, çünkü şut atması gereken oyuncular Mertens ve Hakim Ziyech gerçekten sahada yoktu. Vasatın altında oynadılar. E, e, Kerem Aktürkoğlu hep bildiğimiz gibi Kerem Aktürkoğlu topu ayağına aldığı zaman e, önüne bakıyor. Etrafında ne var ne yok bir görmüyor ve direkt rakibin arasına dalıyor. E, dolayısıyla önündeki topu rakibe doğru atıyor. Böyle koşmayı tercih ediyor vesaire. Dolayısıyla bunlarla olmaz. Buralarda daha böyle maharetli oyuncuların olması lazımdı. Ben mesela Zaha ile başlanmasını daha E, mantıklı olduğu kanaatindeyim. E, Galatasaray adına eleştirilebilecek nokta bu ama e, yani bu yardımcı hakem, daha doğrusu VAR'daki hakem nedir? Zaten Fenerbahçeli olduğu belli olmuş bu hakemin. Çünkü Fenerbahçe ile ilgili paylaşımlar yapmış. Mustafa Öğretmenoğlu muydu bu hakem? E, var, VAR'a koydukları e, tırnak içinde söylüyorum hakem. Böyle bir hakem olmaz. Böyle bir insan da olmaz. Yani sen eğer e, bir görev almışsan görevini adam gibi doğru düzgün yapacaksın. Eğer yapmıyorsan da bu işi yapmayacaksın. Yani Fenerbahçe kulübünde çalışmana engel kimse yok bu dünyada. Git Fenerbahçe kulübünde çalış rahat rahat. Paranı kazan, oraya hizmet et. Ama başka bir kuruma hizmet ederken Fenerbahçe'ye hizmet etme. Fenerbahçe'ye hizmet ettin sen. Neydi bu VAR hakemin adı? Mustafa Öğretmenoğlu mu? Neyse adı. Neyse işte. E, bu hakem Icardi'ye yapılan harekete kırmızı kart göstermedi. Ankaragücü'nün eski başkanı çıktı. Ne yaptı? Halil Umut Meler'e yumruk attı. Nasıl attı? Sahaya indi koşarak. Güvenlikler falan e, etrafında değil. Koşarak gitti. Halil Umut Meler e, yumruk atacağını tahmin etmedi galiba. Yüzüne yumruk attı. Oosterwolde Icardi'ye ne yaptı? Arkadan yumruk attı. Yani Oosterwolde savunmasız, kendini savunamayacak bir insana arkadan yumruk attı ve bu net bir biçimde kamerada gözüküyor. Tekrar gösterimleri var ama var uyarıp da maçın hakemine, Arda kardeşlere bu pozisyonu izle, bu pozisyonda sorun var demiyor. Yüzde bir milyon, yüzde bir milyon kırmızı kart, yüzde bir milyon penaltı. Ama buna rağmen bu Mustafa İlker Coşkun'muş. E, adını yanlış söylüyorum. Bu VAR'daki hakem Mustafa İlker Coşkun. Daha önce Fenerbahçe'nin paylaşımlarını beğenen e, kişi. Bu kişi Mustafa İlker Coşkun e, maçın hakemi uyarmıyor. Maçın hakemi zaten kendinden geçmiş. Pes etmiş. Yani ne olduğu belli böyle şey. Yani ne yapacağını şaşırmış durumda. İnisiyatif haklarını ev sahibinden yana kullanıyor. Korkak. Ondan sonra e, Mustafa, bu neydi bunun ismi? Mustafa İlker Coşkun. Bu herif, bu kişi resmen katletti. Yani maçı katletti. Maç Galatasaray bu kadar kötü oynadığı halde Galatasaray'ın lehine başlayabilir, lehine bitebilirdi. Başlangıcı itibariyle net kırmızı kartı, yüzde bir milyon kırmızı kartı e, yok saydı. Hakemi uyarmadı, penaltıyı verdirtmedi. Maçın hakemi de zaten buna uyar bir tavır içerisinde. Ama bir gün önceden belli zaten böyle bir açıklama yapıldı ya. Bu maçın hakemleriyle ilgili böyle bir açıklama yapıldı durup dururken. Yani e, burada Galatasaray kesinlikle bu hakem kararına sığınmamalı. Buna rağmen Galatasaray gol atabilirdi. Buna rağmen Galatasaray pozisyon üretebilirdi. Üretemedi. Çünkü Galatasaray pozisyon üretebilecek ön bölge oyuncularından yoksundu. Kerem'le, Kerem Aktürkoğlu'yla, e, Mertens'te, Hakim Ziyech'te olmuyor. Hakim Ziyech'te olur. Hakim Ziyech iyi oynarsa olur. Mertens iyi oynarsa olur.
Ama Kerem Aktürkoğlu ile olmaz. Mertens de iyi değil, Hakim Ziyech de iyi değil. Çok daha önceden bunların oyundan alınması lazımdı. Çok daha önceden müdahalelerin yapılması lazımdı. Yapılmadı. Bu fahiş hakem hatasına rağmen Galatasaray bu maçtan galibiyette ayrılabilirdi. Ama üç puanı bıraktı gitti. Bu kadar kötü oynuyor olmasına rağmen Galatasaray Fenerbahçe'den daha üstün. Ne oldu? Hani Fenerbahçe fark atacaktı. Bir de Fred olsaydı Fenerbahçe, oho Galatasaray'ın hiç şansı yoktu. Ne oldu? Hani Fred olsa da bu oyunda ne yapabilirdi Fred? Fenerbahçe adına. Fenerbahçe adına elbette ki biraz toparlayıcı olurdu. Ama Galatasaray'ın bu kadar kötüyken bile üstünlük kurmasını engelleyebilir miydi? Engelleyemezdi bence. Yüzde bir milyon engelleyemezdi. Sonuç itibariyle e, saha içerisinde Fenerbahçe'nin ne yapacağı belliydi. Maçtan önce iki gündür bağıra bağıra söylüyoruz. Bu maçta önemli olan Fenerbahçe'nin ne yapacağı değil. Çünkü Fenerbahçe'nin yapabilecekleri belli ve sınırlı. Galatasaray gibi oynayan takımlara karşı Fenerbahçe'nin yapabilecekleri sınırlı. Önemli olan Galatasaray ne yapıyor? Buna bakalım demiştik. Galatasaray hiçbir şey yapmadı. Gerçekten hiçbir şey yapmadı. Yani savunmadaki oyuncular canla başla mücadele ettiler. Harika top oynadılar. Mertens'i, daha doğrusu Nelsson'u, Abdülkerim'i, Sacha Boey'u sol bekte oynayan Barış Alper'i kutlamak lazım ki Barış Alper çok bindirme yaptı. Bir ara Fenerbahçe Barış Alper'in kanadından gelmeye çalıştı. Çünkü Barış Alper geriye dönmekte zorlandı. Çok bindirme yaptığı için. Ama buna rağmen çok iyi mücadele etti. Orta alanda Torreira standardını koruyarak oynadı. Ee, Kerem e, Demirbay'ın kapasitesi bu. Onu eleştirmiyorum. Yani Kerem Demirbay bu maçlarda Galatasaray'ı kurtarabilecek oyuncu değil. So işte ikinci topları değerlendirerek şut atmaya çalıştı ama kaleyi tutturamıyor. Çünkü kapasitesi bu. Kerem Demirbay Leverkusen'de, Hoffenheim'da iyi oyuncu olabilir ama Galatasaray'da maçı kurtarabilecek, derbilerde oynatabileceğiniz bir oyuncu değil. Oynadı. O da elinden geleni yaptı. Onu da çok eleştirmiyorum ama ön bölgedeki üçlü ne yaptı? Sıfır. Sıfır elde var, sıfır. Yani çok ciddi, fahiş ve art niyetli bir var e, kararı ya da yok kararı. Çünkü var diye bir şey yoktu bugün. Yoktu var. E, bu, bu adı neyse bu Mustafa İlker Coşkun, bu çok art niyetli bir herif. Yani bu gerçekten e, maçın önüne geçen katliam e, yapa, ya, katliam niteliğinde bir e, harekette bulundu ve e, o Oosterwolde'nin attığı, arkadan attığı yumruğu, e, Icardi'ye arkadan attığı yumruğu görmezden geldi. Maçı katletti ama buna rağmen Galatasaray kazanabilirdi. Çünkü Fenerbahçe'de hiçbir şey yok. Yani Fenerbahçe bu tür takımlara, Galatasaray gibi oynayan takımlara karşı bir şey yapamaz. Bireysel performans açısından söyleyeceklerim bu kadar. E, Muslera'ya top bile gelmedi. E, Galatasaray maalesef e, üstünlüğe sahip olmasına rağmen, oyuna hakim olmasına rağmen e, golü getirebilecek pozisyonları üretemedi. Doğru düzgün pozisyon yok. Dolayısıyla rakip kaleciyi zorlayamadı. Dikkat ettiniz mi? Bilmem. Dikkat ettiniz mi? Bir yan top oldu. Galatasaray'ın sürekli arka arkaya korner kullandı. İkinci yarıda, ikinci yarının son on beş dakikasındaki bölümde sürekli arka arkaya korner kullanıyor. E, Livakovic boşa çıktı. Abdülkerim yandan altı pasın içerisine kafa vurdu. E, boşa çıkan Livakovic'e çarptı top. Yani Livakovic o kadar e, kalesinde güvensiz duruyor. Yani böyle bir kaleciye bile doğru düzgün şut atamayan, doğru düzgün pozisyon üretemeyen bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla yani e, Galatasaray e, bugün rakibinden çok daha iyi oynamış olmasına rağmen galibiyeti getirecek pozisyonları üretemedi. Temel problem bu. Galatasaray kendi e, potansiyeline denk gelen performansı sahaya yansıtamıyor. Neden? Bireysel oyuncu performanslarıyla ilgili sorun var. Okan Buruk'un oyuncu tercihleriyle ilgili sorun var. Bunun dışında da hakem hatası çok konuşulur. Yani bu Mustafa İlker Coşkun'la ilgili olarak bakalım Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri ya da Merkez Hakem Kurulu ne yapacak? Galatasaraylı yöneticiler bu konuda bastıracaklar ve bastırmaları lazım. Eğer sessiz kalırlarsa dünyanın en büyük hatasını yapmış olurlar. Bu hakemin cezasız kalmaması lazım. Ya da hakem diyorum ama zorlanarak söylüyorum tırnak içinde hakem hakem falan filan değil. Yani doğru düzgün bir insan olsa bunu yapmaz zaten. Çok net e, bunu gördüm. Okan Buruk Hoca falan değil demiş İlye. Yani değil değil de yani oyuncu tercihleri çok yanlış. Çok daha önceden müdahale edebilirdi. Yani Mertens ne yapıyor? Zaha, daha doğrusu e, Ziyech sahada yok. Yani bunlara müdahale et. Daha önceden müdahale etmesi lazımdı. E, ve Özgür abi altı puanlık maç bütün Türkiye gördü. Hakem var görmedi. Penaltı kırmızı kart diyor. Daha ne diyebiliriz ki bu maça? Kilit açabilecek lider oyuncularımız yok demiş. E, yine il, e, bu takımda lider yok, ruh yok demiş. E, her maçta eksik oynamak zorundaymışız. E, İyi akşamlar kardeşim diyor Kadir. Yine e, İlye'den mesaj var. Okan Hoca lütfen sezon demiş. Yani şimdi Okan Hoca'yı da e, derbilerde iyi oynuyor ama bu maçta gerçekten oyuncu tercih, ön bölgeyle ilgili, orta sahayla ilgili tercihleri gerçekten eleştiriye açıktı. Kingder, e, Ziyech topları hep eziyor. Gelen topu stop edip e, sola çekiyor. Şöyle adam geçip orta açacak adamımız yok. Skordan memnun olan Fenerbahçeli yoktur diyor. E, yo, Fenerbahçeliler çok memnun. Fenerbahçe bugün bu kadar kötü bir Galatasaray karşısında e, puan aldı. E, Fenerbahçe mağlubiyetten kurtuldu. Bu kadar kötü bir Galatasaray karşısında mağlubiyetten kurtuldu. Fenerbahçeliler bence memnun ayrılmalı statta. Bütün Fenerbahçeliler mutlu olmalı. Musa Yıldız'ın şampuanı demiş. Yabancı hakem şart ve dahil. Ee, e, Özgür abi bu hakem kıyımları olmasa köy e, Kadıköy'de e, artı beş galibiyetimiz olurdu diyor. Ee, Şakir Uzbaş bir mesaj atmış. Hakem çok korkaktı demiş. Hakemin böyle olduğu belliydi zaten. Bu maça atanması zaten başlı başına hata. Crespo ne zaman yere düşse faul verdi. Yazıklar olsun. Dzeko ne kadar dırdır etti. Kendilerine benzetmişler. Ya hakemi tutuyor ya. Dušan Tadić gelmiş hakeme sarılıyor. Böyle bir diyalog olabilir mi ya futbolcuyla hakem arasında? İrfan Can Kahveci her hareketiyle tehdit ediyor hakemi. Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor ha. Zoraki yaptığı faule sarı kart gösterebildi. Böyle bir ya nasıl bir karakter, nasıl bir kişilik, nasıl bir otorite anlayışı, nasıl bir hakemlik bu? Yani bu işi hiç yapmayın. Hakemlik kolay değil. Zor bir meslek ama yapamıyorsanız da yapmayın. Yapamıyorsun çünkü. Çok net bir biçimde ortaya çıktı.
Ee, ve başka bir mesaj Kinder'den, burada aldığımız bir puanla şampiyon olabiliriz diyor. Neyse yani Galatasaray bu kadar kötü oynuyor. Yani şurada galip gelmemek, hatta geçen sezonki gibi üç sıfır galip gelmemek içten bile değil ama Galatasaray bunu ıskalıyor. Niye? Çünkü ön bölgede üretkenlikten uzak, sürekli pasif, sürekli pas kaybıyla oynayan, inisiyatif almayan oyuncularla oynuyor ve bu oyuncular hala oyunda kalıyor. Ya bu kadar süre oyunda kalmaz bu oyuncular. Hüseyin Gürler, Özgür abi Icardi'yi bu haliyle oynatmak hem ona hem de takıma zarar vermiyor mu? Ya Icardi ne yapsın? Elinden geleni yaptı. Doğru düzgün pas alamıyor ki. Geriye geliyor, top alıyor, top saklamaya çalışıyor. Elinden geleni yapıyor. Ya Icardi böyle. Icardi'den yani doksan dakika e, sahanın her tarafına basmasını beklemeyin. Yani Icardi pas aldığı zaman efektif olabilen, oynayabilen bir e, oyuncu ama pas kanalları zayıf. Çünkü pas verebilecek oyuncular Galatasaray'da sıfır. Perf- sıfırın altında sıfır oynuyorlar. Mertens. Söylüyorum hep. Ha, bugün Hakim Ziyech. Kayhan Ceylan, e, Okan Hoca sinema izlemeye gelmiş. Uyuyor kulübede, maçı çevirecek değişiklikleri dakika seksen altıda yaptı diyor. İbrahim Altındal, Icardi Beşiktaş maçından sonra dinlenmeliydi. Bayern maçlarında kendini yıprattı. Tam sopalık adamı o maçtan sonra üç maç dinlense şu an formda bir Icardi izlerdik. Kendini toparlayasıya kadar oynamamalı demiş. Ahmet, e, yönetim ortalığı yangın yerine çevirmesi lazım demiş. Tam bir skandal yaşandı. Var skandalı ya da yok demeliyiz. Var bugün yoktu ger- gerçekten. Özgür abi yazan arkadaş Fener'le penaltının içinden bahsetmiyor demiş. E, sol bekte oynayan Barış Kerem'den çok daha iyi ofansif oyun oynadı. Ona rağmen Kerem doksan dakika sahada kaldı demiş. Ya Kerem Aktürkoğlu'nu söylüyorum. Yani söyleyince de diyorlar ki sen bu çocuğa gıcık kapıyorsun. Kişisel bir sorun. Ne kişisel sorunum olur ben? Kerem'le niye kişisel sorun olacakmış? Kerem'in kendiyle sorunu var. Kerem bir kere bu haliyle Okan Buruk var diye oynuyor. Okan Buruk olmasa başka bir teknik direktör oynatmaz. Okan Buruk da şöyle oynatıyor. Şöyle düşünerek. Bu her şekilde bir şekilde deniyor. En azından koşuyor, mücadele ediyor. Yani kazayla da olsa bir gol atma şansı var. Ben bunu oyunda tutayım diyor. Zaten üç tane yerli oynatmak zorundayım diyor. O yüzden oynatıyor. Yoksa bunu kimse oynatmaz. Çünkü bu adamın koordinasyonu yok. Ya topla ilerleme meziyeti yok yani. Topu alıyor. Üç kişi karşısında e, yan tarafta sağda solda Galatasaraylı oyuncular var. Onlara vermiyor. Topu önlerine doğru, rakip takımın oyuncuların önlerine doğru atıyor. Bir de kendini üstlerine atıyor. Ulan versene sağa sola. Ver al, ver tekrar pozisyona gir. Yani böyle yapan bir oyuncu ancak kendini düşmandır, başkasına değil yani. Ben niye ona düşman olayım? Ee, düşmanlık besleyeyim. Ne alıp veremediğim olacak? O kendisine düşman. Ya böyle bir oyuncunun geleceği olamaz. Asla Avrupa'da iyi liglere gidip top oynayamaz. Çok net görüyorum bunu. Bakın başka bir teknik direktör olsa Galatasaray'da ya da olduğunda görürsünüz. Kerem bu şansları bulamayacak Galatasaray'da. Özgür abi seviliyorsun, iyi yayınlar dilerim demiş Serhat Alhaş. E, sol bekten önce on numara lazım takıma. Kesin bir sağlam bir e, göbekte oynayabilecek e, e, merkez orta saha oyuncusu lazım. Bu şeyle Kerem e, Demirbay'la ya da işte sonradan giren Ndombele ile falan filan olacak işler değil. Hiç kimse Özgür Bey Kerem eşittir Onyekuru bal yapmayan arı diyor. Durum böyle maalesef. Galatasaray bu kötü oyununa rağmen Kadıköy'den galibiyette ayrılırdı. E, ama ayrılamadı. Ön bölgedeki oyuncu tercihlerindeki yanlışlıklar, e, temposunu yeterince e, yüksek tutamaması e, ve tabii e, o varın başındaki kişi, hakem demiyorum ona, Mustafa İlker Coşkun, çünkü öyle bir hakem olamaz. Hakemlik kavramına hakaret. Bu kişinin varlığından dolayı Galatasaray bir üç puan bıraktı. Fenerbahçe'de bir puan kazandı bugün Kadıköy'de. Hepinize iyi akşamlar. Hafta içinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.